Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Hasan, Bir Tutam Şifa'dan. Burada doğal yüzde yüz kozalak pekmezlerimiz var. Kızılçamla yapılıyor. Akdeniz'den gelip akciğerdeki bütün solunum yolları hastalıklarına etkili. Burada doğal organik sirkelerimiz var. Elma sirkesi, gül sirkesi, enginar
Fiyatları nedir onları da söyleyelim.
Şekersiz pekmezimiz, kozalak pekmezimiz altmış lira. Şurubumuz daha çok çocuklar için yetmiş lira. Koyu kıvamlı pekmezimiz seksen beş lira. Burada sirkelerimiz var. Alıç sirkesi, üzüm sirkesi, enginar sirkesi. Bunlar kırk lira. Gül sirkemiz elli lira. Elma sirkemiz var. Bunların hepsinin çeşit çeşit faydaları var.
Hı, bunlar ne?
Burada doğal soğuk sıkım yağlarımız var. Soğuk sıkım makinesinde ve distilasyonla üretilen uçucu yağlarımız. Lavanta yağı, kekik yağı.
Esans yani.
Esans değil, direkt özü. Yağını biz kendimiz çıkartıyoruz, imalatını.
Hmm.
Böyle buhurdanlıkla.
Lavanta bahçeniz de mi var?
Lavanta bahçemiz yok. Çiftçiler bize getiriyor.
O, getiriyorsunuz, üretiyorsunuz, anladım.
Çiftçilerin yağları, çiftçiye de destek oluyoruz.
İşliyorsunuz.
Burada organik lavanta yağını altına mum yakarak ortamı rahatlatıyor.
Buhurdanlık mı demiş diyorlar.
Buhurdanlıkla. Evet, buhurdanlık yoluyla.
Son zamanların popüler ürünlerinden birisi, bayağı yerde görüyorum.
Evet, bütün stresi, siniri, her şeyi alıyor. Yani burada da lavanta çiçeklerimiz var. Tanesi yirmi lira. Organik.
Demeti.
Çiftçilerden alıyoruz.
Yeriniz nerede?
Yerimiz imalathanemiz var. Ahi Evran Sanayi Sitesi'nde.
Ankara'da.
Evet.
Oo, güzel.
Ee, Bir Tutam Şifa olarak da Instagram'dayız. iki yüz elli bin takipçimiz var. Bir tutam şifa nokta com'dan da satış yapıyoruz.
Oo.
Instagram'dan D M atarsanız Bir Tutam Şifa Instagram'da iki yüz elli bin takipçiyle.
Fuara özel indirim yaptınız mı?
Fuar özel ürünlerimizin çoğunda indirim var zaten şu an.
Peki, bol kazançlar.
Sağ olun.